Ders için arayan oldu mu peki?
Olmadı henüz.
Merak etme, arar birisi mutlaka.
Bekliyorum.
Ne içiyorsun, alayım ben.
Aslında geç olmuş, ben gideyim.
Nasıl ya? Gidiyor musun hemen şimdi?
Merak eder evdekiler.
Neyse, öyle olsun o zaman. Okulda görüşürüz artık.
Bakarsın yine karşılaşırız belki.
Kesin karşılaşacağız. Karşılaşmalıyız yani.
O zaman kaçtım ben.
Güle güle.
Hoşça kal.